Eğer çocuğunuz dikkat eksikliği sorunu yaşıyorsa ve hemen bir uzmandan destek alma şansınız yoksa size ilaçlardan çok daha etkili bir öneri listesi hazırladım. Gluteni sıfıra indirmeye çalışın ve mümkünse glutensiz karabuğday ekmeği yedirin. Süt yerine kefir verin. İçeriğinde soya, tatlandırıcı ve boya katkısı olan tüm yiyecek ve içecekleri bırakın. Kesinlikle hazır bulyon kullanmayın. Bilgisayar oyunlarını kısıtlayın. Eğer haftada 2 kez balık yemiyorsa balık yağı kullanın. Yemeklerine, pilavlarına, çorbalarına mutlaka kemik suyu ilave edin. Günde sadece bir cümleyi bir okumada ezberlemeye çalışsın, zorlasın kendini. Günde en az 2 satır, baskın olmayan eliyle yazı yazdırın. Gün içinde gördüğü derslerden birini gözü kapalı detaylıca anlattırın. Uykuya daldıktan sonra en az 7,5 saat, en fazla 9 saat ışık girmeyen ılık bir odada uyumasını sağlayın. Bunları uyguladıktan 3 hafta sonra çocuğun dikkatinde belirgin bir fark göreceksiniz.